Uno oyunu oynuyoruz. Nesine?
Kaybeden diğerine istediği figürü alır.
Al işte yine borç çıktı. Sıfır.
Bir.
Böyle.
Çok hızlıydı.
Aa ben dur böyle yapayım dedim daha ya.
Çok hızlıydı. Sıfır.
Bir, üç, beş, yedi,
İki. Dört. Altı. Sekiz.
dokuz, sıfır, iki, dört, altı.
Bir. Üç. Beş.
Neyse.
Sıfır.
Fizan at. Bir,
İki.
üç, beş, yedi, dokuz.
Dört. Altı. Sekiz. Ko- bakıyorsun aşkım.
Vallahi bakmıyorum ya. Buraya bakıyorum.
Kartı böyle koyma.
Yemin ederim buraya bakıyorum.
Tamam mı? Sıfır diyorum şu an, böyle yap. At bu kartı direkt. Sıfır şu an. Sen yapıyorsun.
Bir, üç,
İki. Allah, neredeyse basıyordum ha.
<laughs> beş,
Dört. Altı.
yedi,
Sekiz.
dokuz, bir.
Sıfır. Aa! İşte bu. <laughs>
Koca adaylarınızı düzgün seçin. <laughs>
Sıfır.
Bir, üç, beş,
İki. Dört. Altı.
altı değil o dokuz al.
Hadi ya. Vay be.
Sıfır,
Bir.
iki,
Üç.
dört,
Beş.
altı,
Yedi.
sekiz,
Dokuz. Bir.
sıfır, bir,
Sıfır. İki.
üç,
Dört.
beş,
Altı.
yedi,
Sekiz.
dokuz,
Sıfır.
bir,
İki.
üç.
Dört.
Ya <laughs> hayır ya.
Sıfır.
Bir,
İki.
üç,
Dört.
beş,
Altı.
yedi,
Sekiz.
dokuz,
Sıfır.
bir.
Adios amigos. <laughs> Zoro figürü istiyorum. Teşekkür ederim. Zoro figürümü hemen buraya getirin.
Daha fazla bu tarz video için bizi beğenmeyi, takip etmeyi, Instagram'dan da takip etmeyi, YouTube'dan da takip etmeyi, <laughs> paylaşmayı, kaydetmeyi ve yorum atmayı unutmuyorsunuz. Hepinizi öpüyorum.